Arenal Volkanı'ndayız. Çok heyecanlıyım. Costa Rica'dan size sesleniyorum. Şimdi güzel bir volkan görüntüsü karşınıza çıkacak. Wow. Balkona çıkalım biraz. Neler varmış terasta bir bakalım. İnanılmaz güzel bir kaynak suyu. Sürekli turlara katıldığım için bir kere bile havuza girememiştim. Dün akşam bir girdim. Gerçekten keyif yaptıkları gibi varmış. Artık bir dahaki gelişimde keyif yaparım. Bu tatil biraz macera <laughs> tatili oldu. Macera sporları tatili oldu. Şu havuzda her gün herkes takıldı. Bugün hava biraz kapalı. Yoksa sabah akşam bu kaynak sularındalar. Asla bu suya hiçbir şekilde şey yapamıyorsunuz. Böyle kafanızı koyamıyorsunuz çünkü zehirliyor. Volkandan gelen su bu. Dibimizde volkan olduğu için volkandan gelen su. Bu çift girdi ama yüzmeyecek. Sadece bir yerde, aynı yerde takılacak. Şöyle. Sıcacık, inanılmaz sıcak.
Here in this area we produce a lot of them. If you go to the Caribbean side, there we have a lot of bananas. Bananas. And if you go to the Pacific, we have a lot of watermelon and also rice on the Pacific side.
Evet, Costa Rica'daki en temel ürün ananasmış.
Those are plantains. Yes, plantains.
Daha sonra kahve geldiğini söylemişti ama onu videoya koyamadım.
That is to protect them from the mosquitoes, insects, Also that is to keep the plantain warm, dry faster, and also at the same time, all of them.
Pasifik'te mesela karpuz yetiştiriliyor. Pasifik'e yakın bölümde. Çünkü burası Pasifik'te Karayiplerin buluştuğu bir ülke. Yani buradaki gerçek ananasların tadı çok güzel ve biraz önce ananas tarlasından geçtik.
As well.
Ananası meyve ya da sebze olarak algılamıyorlar. Ananas bir çiçek.
Yes.
You should make ours out of corn. We have so much corn.
Yes.
Yes.
Here in the corner.
Okay.
Biraz önce şunu anlattım.
After the bar,
Costa Rica'da military yokmuş, askeriye yokmuş. 1948'de en son varmış. O zamandan beri bütün
Yes, in Costa Rica we have schools, high school and universities.
eğitim harcıyorlarmış.
And they are completely free. If you have a good scores in the high school, you have to make like a test to go to the university. If you have a good score there, the government, they will give you the university for free. Yeah.
Well, that's
Wonderful.
There are some of the students that they are from the rural areas here. The most of the universities, they are in San Jose. If they are from these areas, they support the students with apartments and they give some money live there.
Üniversiteler San Jose'deymiş. Lisede eğer dersleriniz iyi olduğu zaman üniversiteye girmeye hak kazanıyormuşsunuz. Biraz eğitim sisteminden <laughs>
Our army are the
Como por ejemplo, donde estábamos recogiendo los botes, ahí es la Virgen de Sarapiquí.
So, el río se llama Sarapiquí.
Sarapiquí. Ajá.
Okay. Sarapiquí nehrine gidiyoruz şu anda. Orada rafting yapacağız. <laughs> Volkandan tam bir saat gideceğiz dendi ama 2 saat oldu vallahi yol. Çünkü yollar biraz bozuk öyle. Dümdüz bir yol yoktu. Çıkıyoruz bakalım bu nehirde nasıl geçecek rafting. Heyecanlıyım. Dünyanın en güzel aktivitelerinden bir tanesini yapacağız. Çok heyecanlıyız. Volkan dışında bir de bu var. Rafting var. La Fortuna bölgesinde en ünlü yapılacak şey rafting. Book it now diyor ama zaten önceden ayarladığım için sorun olmayacak. Evet, geldik bakalım. Burada rafting başlıyor şimdi. Evet, rafting bitti şu anda. Muhteşemdi ama benim birazcık morluklarım var. Hiç düşmedim ama benim üzerime düşenler oldu. Eczane arıyordum. Çiçekçiye rastladım. Şu anda kasabadayız. Ne yapacağım? Bir eczaneden bir krem almak istiyorum. Çünkü <laughs> raftingden sonra <laughs> yanlışlıkla bir kazayla bana şey deyince, kürek deyince bayağı bacağım şişti. Ondan sonracıma. Hatta morarmaya yakın durumda şu anda. Akşamleyin ne olur bilmiyorum. Ha, çocuklar okuldan çıkmış. Üniforma giyiyorlar. Her dünya ülkesinde bu yok. Ama eğitimin Costa Rica'da çok yüksek olduğunu öğrendik. Çünkü bizim askerlerimiz öğrencilerimizdir, genç nesildir dendi. Bu çok hoşuma gitti. 1948'den beri askeriyenin olmaması ülkede ve bütün yatırımlarını eğitime harcamaları çok güzel. La Fortuna. Monteverde de var. <laughs> Ziplining. Monteverde, Costa Rica'nın çok güzel yeşil Vadisi. Orası da çok güzel bir yer. Yeşil bölgesi. Oraya da gitmek istiyorum. Başka bir tabii ki zamanda. Çünkü her yer en az 3-4 saat uzaklıkta birbirine ve yollar da çok dar. Allah'ım bu <laughs> volcano'nun her şeyini denedim. Çok çok güzel oldu. Such an adventure.
Ah, sí. Vale. Vamos a acercar.
Oh wow. Arenal Volkanı'nda ziplining yapıyorum. Olağanüstü bir duygu.
Alfa, Alfa, Pepe. Julieta M. Noviembre, noviembre. Sí, hay una línea.
Evet, ziplining'in en son noktası. Şu an en kısa olanı yapacağım. Bu hiçbir şey değil. Artık gidiyorum. Giancarlo.
Eso, hola. <laughs> Pura vida.
<laughs> Pura vida. Gracias.